Yasak Elma dizimizin analiz videosuna hoş geldiniz. Videomuzda geçmeden dizimize destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde, Kumru bu kez, terk edilişinden dolayı, toparlanamaz hale gelecek ve ayrıca aklını kaçırma noktasına gelecektir. Elbette ki bu süreçte Doğan, her zaman kızının yanında olacak ve Caner de tıpkı Doğan gibi, Kumru'yu yalnız bırakmayacaktır. Çok geçmeden Kumru, bir de annesi ve Selim'in gerçeğini öğrenerek bir kez daha yıkılacak ve ne yapacağını bilemeyecektir ve boşlukta iken Caner ile duygusal bir bağ kuracak ve böylelikle Kumru ve Caner aşkı bizlerle olacaktır. Bu arada, Ender, Yıldız'ın kendisine güvenmediğini fark ettikten sonra, bu kez şansını Julia'dan yana kullanacak ve kendi yaptığı oyunları Yıldız yapmış gibi göstererek, Julia'nın Yıldız'dan nefret etmesine neden olacaktır ve ayrıca Julia Doğan'ın, Yıldız'a gerçek anlamda aşık olduğunu gördüğü için, Yıldız'ı kıskandığı için Ender'in oyunlarına düşecek ve yeni bölümlerle birlikte Yıldız ve Julia düşmanlığı da bizlerle olacak ve Yıldız Julia ve Ender ne yaparsa yapsın, bir sıfır önde olacak ve onların oyunlarına hazırlıklı olacaktır ve yeni bölümlerle birlikte Doğan ve Yıldız'ın tekrardan birbirlerine yakınlaşmalarını göreceğiz. Öte yandan, Ender ve Julia'nın kıskançlıktan kudurduklarını da göreceğiz. Yani anlayacağınız bizleri, aşk, entrika ve heyecan dolu sahneler bekliyor olacak. Analiz videomuzun sonuna geldik. Daha fazla analiz videolarından haberdar olmak için bizleri takipte kalın.